Selamünaleyküm. Afrika'nın Nijer e, ülkesinin Zender eyaletinde e, Magarya'nın köyü neydi? Zongota, Zongota köyündeyiz. Bu köyde ortalama yedi yüz sekiz yüz kişi çalış, e, yaşamakta. Fakat şu anda sadece kadınları ve çocukları görebildik. Hepsi tarlalarda çalıştığı için diğerlerini yanımıza çağıramadık. Burada e, su ihtiyacını sadece bu kuyuyla sağlanmakta. Bunu sağlayan Fatma Çay ve Faik Türkmen abimize Allah razı olsun diyoruz. Ee, yani buradaki insanların e, tek şu andaki su kaynağı, buradaki insanların, hayvanların bu. Şimdi herkesin burada e, duamızı edelim. Burada e, amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim.
Amin.
Elhamdülillahi Rabbil alemin.
Amin.
Errahmanirrahim.
Amin.
Maliki yevmiddin.
Amin.
İyyâke na'budu ve iyyâke nesta'in.
Amin.
İhdinas sıratal müstakim.
Amin.
Sıratal lezîne en'amte aleyhim. Gayril mağzubi aleyhim velezzâllin.
Amin.
Amin. Bunu açan kardeşlerden Allah razı olsun.
Mehmet hocam sen tulumbaya bas.
Ee, pompa çalış, Malik pompayı çalıştır. Çalış.
Elhamdülillah. Bir daha bir daha elini yıka hocam.
Allah.
Tamam.